Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine peçete kenarı paylaşacağım. Peçete, mendil, havlu kenarı, bazen battaniyeleri, hepsini olan patik kenarına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün kenar örneklerine yakışan bir örnek paylaşacağım. Şimdi şöyle bir zincirim, düğüm atayım zincirime. Şu şekilde düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çekiyorum, bir daha çekiyorum. Sonra çekince burada düğüm oluşuyor. Sonra battaniyemin kenarından şöyle başlayacağım. Çektim. Buraya takıldı. Şöyle 1 2 zincir çektim. Buraya 2 zincir çektim. Arası yakın diye arkadaşlar. Şöyle tepeye tutturalım. Tepe biraz sert oluyor. Orayı açın arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Şimdi şöyle <clears throat> önce bir alt oluşturmam gerekiyor. Alt sıra iki sıradan oluşacak. 3 zincir. Şöyle belirli aralar vererek şöyle bir alt oluşturuyorum. Önce bir sıra böyle gideceğim. Sonra üstüne örneğimizi yapacağız. Bu örnek arkadaşlar, bu sıra giderken aynı zamanda dikiş görevi de yapıyor bu örnek size. Dikiş makineniz yoksa önce bir <clears throat> ne yapacaksanız telleyin. Üstüne de böyle bir sıra gittiğiniz zaman sonra o teli sökersiniz. Size dikiş görevi görür bu örnek. Daha sık da olur yaparsınız. Daha sık da yapabilirsiniz. Ben şöyle birazcık öreceğim. Daha sonra üstüne örneğini yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Belirli araları şey yaparak arayı ölçmüyorum ben. Eğer sizde sıkıntı olursa işaret koyabilirsiniz ufak ufak. Zorlanırsanız. Ben göz kararı yapıyorum. Göz kararı yapabiliyorsanız göz kararı yapın. Şimdi şöyle birazcık yaptım arkadaşlar. Bu kadar bana yeter size örneği paylaşmam için. Şimdi aynı ipten üstünden yine aynı iple devam edeceğim. Şimdi şu tam tepemden, şu tepemden batayım arkadaşlar. Şuraya tam tepeye battım. Şöyle bir geçirdim. Şöyle üstünden atıyorum. Bir düğüm yapıyorum arkadaşlar. Ben bu şeyleri böyle yapıyorum. Üstünden atarak iyice sıkılaşmasını sağlıyorum. İsterseniz direkt düğümle de yapabilirsiniz. Şu şekil.
İki tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen şunun üstüne şöyle bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndürdüm örneğimi. Hemen bu ilk tepeye battım ve sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3. Döndük. Başına doluyorum. Şimdi şunun içine, şuradaki yaptığım yuvanın içine 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi şuraya atlıyorum arkadaşlar. Şuraya batarak şöyle bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi burayı dolduruyorum. 3 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle doldurdum burayı. Sık iğne ile battım. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya sık iğne. İçine battım sık iğne. Bir tane buraya sık iğne battım. Sonra boşluğa 1, 2 tane de şöyle boşluğa battım sık iğne. Bir tane de yine tepeye. Şöyle bir görünüm oldu. Şimdi arkadaşlar devam edelim. 1, 2 tane zincir çektim. Başına doluyorum ve buraya batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve döndüm. Şimdi şu tepeye batacağım. Sık iğne battım ve çektim. 1, 2, 3. Döndüm. Şöyle bir görünüm. Şimdi şu yaptığım yuvanın içini dolduruyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane zincir aynı yere sık iğne ile, pardon özür dilerim. Aynı yere batmıyoruz. Şimdi şuraya batıyoruz. Şöyle sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3. Tekrar burayı dolduruyorum. 1, 2, 3 1 2 3 tane zincir çektim ve boşluğa battım. Şimdi bir sık iğne oraya battım. Bir şu tepeye battım. Bu boşluğa 1 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu tepeye bir sık iğne yaptım. Örneğimiz böyle arkadaşlar. Diğer şuradan geldiğimizde de burayla bağladığımızda burada böyle bir kötü görünüm olmayacak. Şuradan devam edeceğimiz için burası zaten buradan böyle kapanmış olacak. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz. Hem bir tane daha yapalım beraber. Daha da akılda kalıcı olsun. 1 2 tane zincir çektim. Başını doladım ve bu tepeye battım. Allah Allah. Ne oldu buna? Heh. Bir tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 tane zincir çektim, döndüm. Şimdi şuradaki sık iğnemin içine batıyorum. Sık iğneyle 1 2 3 zincir döndüm. Şimdi buranın içini dolduruyorum. 3 1 2 3. Şimdi şuraya batacağım. 2 3 1 2 3. Boşluğa bir sık iğne yaptım. Şu tepeye bir tane sık iğne yaptım. Şu boşluğumun içine 1 2. Tekrar buraya bir tane 3. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir de görünümüne bakalım. Çok güzel bir şey oldu. Gayet güzel, sabit de duruyor. Karışması falan yok. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Benim çok hoşuma gitti. Şık bir örnek oldu. Sizin de beğeneceğinizi umarak paylaştım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Göstereceklerim. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yoruma yazarsanız çok sevinirim. Daha iyi videolarda, daha güzel videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.